Bir zamanlar biri vardı. Dünyayı onun uğruna karşıma alabileceğim. Sırf mutlu olsun diye canımı istese nedenini sormadan verebileceğim biri vardı. Bazen soruyorum kendime, sevgi zaten bunu gerektirmez mi diye. Hayır efendim, sevgi eğer karşılıklı olarak birbirine güzel bir şeyler katıyorsa her şeye değer. Sevgi acı vermiyorsa, bir şeyleri yüreğinizden söküp atmıyorsa güzel. Ben yıllarca benden bir şeyleri söküp atan, yüreğimdeki baharı solduran biri için savaştım. Böyle birini asla kazanamazsın. Nasıl bir savaştan çıkarsan çık, hep az gelir onlara. Ne verirsen ver, hep daha fazlasını beklerler. Aslında kazandıkça kaybedersin. Ben bunu çok geç anladım. Velhasıl sevgi sandığım şeyin kendi kendime yaşadığım bir rüyadan başka bir şey olmadığını anladığımda sırtımdaki bütün kamburlardan kurtuldum. Meğer ne büyük eziyetler çektirmişim kendime. Asla yapmam dediğim ne çok hata yapmışım. Ne kadar çok dost kaybetmişim, içime atmışım, görmezden gelmişim bu zaman içinde. Elbette unutulmayacak kadar güzel anlarım da oldu. Ama eksilen yanlarım çok daha fazla. Şimdi her şeyi çok daha iyi görebiliyorum. Ama olsun, insan kendine asla geç kalmıyor. Şimdi kim ne derse desin, herkese olması gerektiği gibi davranıyorum. Sırtını sıvazladıklarımın sırtıma sapladığı ihanetlerden öğrendiğim tek iyi şey bu. İlişkilerde bir taraf su ise diğer taraf güneş olmalı. Çünkü sevgi asla tek tarafın çabasıyla büyümüyor. Yüreğinizi yanlış insanların heba etmesine izin vermeyin ve sizi gerçekten seven birinin sevgisini ziyan etmeyin.